İngilizcenin en basit konusu bence. Bunu bilirseniz ne işinize yarayacak? Arkadaşlar, normal arkadaşlarınızla gündelik konuşmalarda kendi aranızda konuşurken tek bir fiille bile aslında niyetinizi belli edeceksiniz. Yani söylemek istediğiniz şeyi tek bir fiille söyleyebileceksiniz. Değerli arkadaşlarım, herkese merhaba, ben Mirkan Hoca. Bu videomuzda sizlerle imperative verbs, yani aslında emir cümleleri, emir öğreneceğiz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi İngilizce'de ne demiştik? Bizler aslında simple present tense ile gündelik konuşmaların %70'ini 80'ini bu zaman ile yapıyoruz demiştik. Şimdi dolayısıyla bundan sonra öğreneceğimiz birkaç videoda da yine aynı şekilde simple present tense'in devamı niteliğinde olacak ve aslında biz bunu biraz daha farklı cümlelerle, farklı yapılarla öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi imperative verbs ne demek arkadaşlar? Imperative verbs aslında boss talk diyebiliriz. Boss talk. Yani boss ne burada? Boss patron. Yani patron konuşması gibi aslında benzetebiliriz. Imperative verb'lerimiz nedir arkadaşlar? Aslında bizler emir cümleleriyle bunları söylüyoruz ve imperative verb'lerde yani emir cümlesi diye yazabiliriz. Emir cümleleri diye yazabiliriz. Imperative verbs'lerde arkadaşlar bizler unutmamamız gereken bir şey var. Her zaman imperative verb'lerimiz ne olur? Simple present tense. Simple present tense ile yapılır arkadaşlar. Yani geniş zaman ile kurulur her zaman imperative verbs'lerimiz. Bir diğer bilmemiz gereken nokta ise arkadaşlar, şimdi biz aslında bugüne kadar ne öğrendik? Sizlere ilk videomda bir cümle yapısı öğretmiştim. Hatırlıyor musunuz İngilizce cümle yapısı neydi o? İşte subject, verb, object şeklinde üçünü yan yana getirip basit düzeyde cümleler kurabiliyorduk. Peki biz şimdi ne yapacağız? Artık mesela biz burada imperative verbs'lerde aslında bizim subject'imize ihtiyacımız yok. Yani yazıyorum hemen subject kullanılmaz. Niye subject kullanılmaz? Şimdi Türkçedeki gizli özne olayımız vardı ya. Burada da aslında imperative verbs'lerimizi birazcık daha gizli özne kullanarak yapacağız arkadaşlar. Ve buradaki bizim gizli öznemiz her zaman ne olacak? You gizli öznemiz olacak. Evet. Şimdi bunlarla ilgili birkaç örnek vereceğim sizlere ve aslında tam olarak oturacak ve anlayacaksınız. Çünkü inanın bana bu İngilizcenin en basit konularından biri. Hatta mesela baby talk da diyebiliriz buna. Bebek konuşması da diyebiliriz. Boss talk da diyebiliriz. Patron konuşması da diyebiliriz. Niye? Hemen şimdi vereceğim örnekten anlayacaksınız. Mesela ne diyorum arkadaşlar? Open the door. Open the door. Ne open the door? Kapıyı aç, değil mi? Kapıyı aç. Bak. Open açmak. Door kapı, değil mi?
Burada şey diyor muyum? You open the door demedim. Sadece open the door dedim. Kapıyı aç dedim. Çünkü dediğim gibi emir cümlelerinde you'muz gizli öznedir. Yani şurada bir you var aslında. Her zaman arkadaşlar, emir cümlelerinde biz sadece sen diye hitap ederken boss talk yani imperative verbs'ü kullanıyoruz. Aslında oldukça basit, oldukça basit. Mesela size tek kelimeyle bir cümle kuracağım. Tek kelimeyle cümle mi olur? Evet, oluyor. Şöyle: stop. Dur. Yani sen dur demek istiyorum aslında burada. Imperative verbs bence oldukça basit. Hatta İngilizcenin en basit konusu bence. Bunu bilirseniz ne işinize yarayacak? Arkadaşlar, normal arkadaşlarınızla gündelik konuşmalarda kendi aranızda konuşurken tek bir fiille bile aslında niyetinizi belli edeceksiniz. Yani söylemek istediğiniz şeyi tek bir fiille söyleyebileceksiniz. Başka örnekler yazalım. Mesela sıklıkla duyarız, değil mi? Ortaokulda, lisede falan İngilizce öğretmenimiz ne der bize? Be quiet. Be quiet. Yani ne demek? Sessiz ol. Bakın, burada demiyor. Hey classroom, you be quiet demiyor. Ne diyor? Be quiet. Diyelim ki araç kullanıyoruz ya da arkadaşınız araç kullanıyor, hızlı gidiyor. Ne diyeceğiz onlara ya da ona? Drive slowly. Yani yavaşça sür, yavaş sür demek istiyoruz aslında. Drive slowly. Evet, şimdi baktığımız zaman birkaç tane cümle oluşturduk. Open the door, stop, be quiet, drive slowly. Peki biz bunları kullanım alanlarına göre sınıflandıracak olursak, yani emir kiplerini, emir cümlelerimizi, kip değil cümle diyelim, emir cümlelerimizi kullanımlarına göre sınıflandıracak olursak nasıl yaparız? Hemen yazayım arkadaşlar. İlk olarak bizler emir cümlelerimizi nerede kullanırız? Commands. Adı üstünde, emirlerde arkadaşlar. Bir emir verirken commands'te kullanırız. Hemen şey yapalım, buna bir örnek verelim. Hemen commands'lere örnek verelim arkadaşlar. Az önce yazdığım örneği tekrar yazıyorum. Stop. Dur bir emirdir arkadaşlar. Stop. Ya da işte buraya dikkat kesil. Dikkatini ver. Pay attention. Pay attention. Bir tane de uzun bir emir cümlesi kuralım. Do it right now. Do it right now. Şimdi yap dedim bak. Do yapmak. Do it right now. Şimdi yap. Emir cümlelerimizde command verirken kullanabiliyoruz imperative verbs'lerimizi. Bir diğer durum nedir arkadaşlar? Bir diğer durum ise uyarı yaparken biz imperative verbs'ü kullanacağız. Uyarılarda yani warnings. Warnings. Evet, uyarı yaparken kullanacağız dedik. Hemen bir örnek verelim. Mesela en basit örneğimizi buraya yazmış mıydık? Yazmamışız. Be careful. Be careful. Nedir be careful? Dikkatli ol. Evet, son olarak ise bizler instruction verirken imperative verbs'leri kullanıyoruz. Instruction.
Nedir bu instructions? Arkadaşlar, instruction yönerge demek. Mesela derste öğretmenlerimiz bizlere instruction verir. Ben derste öğrencilerime instruction veririm. İşte ne derim mesela? Open the book. Kitabı aç derim. Hemen yazalım. Open the book bir instruction'dır. Open the book. Kitabı aç dedim mesela. İşte go to page 50. Sayfa 50'ye git dedim. Bunlar instruction'dır arkadaşlar. Ya da başka bir örnek vereyim mesela. Turn off the lights. Turn off the lights. Arkadaşlar, turn off kapat demek. Kapatmak demek. Turn off. Neyi kapat? Lights. Lambayı, ışığı kapat diyorum. Turn off the lights. Yine bir yönerge veriyorum aslında. Bir instruction veriyorum. Gördüğünüz gibi imperative verbs oldukça basit arkadaşlar. Yani İngilizcenin en basit konularından biri diyebiliriz bence. Normal gündelik hayatlarda eğer ki emir verirseniz ya da bir uyarı yaparsanız veyahut bir yönerge verirseniz buradaki yapıları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tek fiille beraber aslında veya bir sıfat ile beraber ya da bir zarf ile beraber oldukça basit cümleler kurabiliyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.